Canım gene mahalledeyim İmajlarınız da baya komik Modus baba bizi hiç sorun değil Benim gibi olduğuna hadi farz et Arabanı çeksene sana zahmet Tomas ve koy kafa kaf Onlara benden bahset Çek bir duman dedi çektim nefes Altımda bir Mercedes pes. Gaz ver yok bizde geri biten Kafanı yorma sesini kes Zarları at ya da buradan nefol Gece yarısı çaldı bir telefon Zaman geçer dondurma gibi La videl Sprayttım on alternatif Şavdi sağ koltukta eskasa benz Kuzenler benimle giyer kefen Madem huzurlu yaşam bize haram Alayına falan filan Hepsi neden beni taklit eder Kolay para yeni tarif ayar En güzel zamanda Mercedes Benz Ne güzel gözüktün dikiz aynamdan Yakışırdı mı Mercedes Benz Günün birinde dostlarla para sayacağım Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz altıma versene Mercedes Benz Altım lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Mercedes Benz Altıma versene Mercedes Benz Çektik bin türlü dert Bana lazım yeni Mercedes Benz Okul bana vermez para Dokun hayatıma yok yoklama Cebindekini istemez Herkese benden Mercedes Benz Orta parmak fik dynamota Kaçamam asla İstanbul'dan Çocukluk yalan pardon maman Jack Patinaj baba gaz ver Full kamuflaj